Arkadaşlar.
Ben Ahmet.
Ben de Volkan.
Arkadaşlar bugün sizlerle Nova 3'ün serisine devam 8'in yani Nova 3 8
8. <laughs> Nova 8.
bölüm 8'in ile devam ediyoruz. En son burada kalmıştık ve ölmüştük. Yalnız ikimiz oynayacağız, öyle bir o bir ben değil. Açılmış böyle. Abi dur abi dur abi, ben burada ölmüştüm.
Abi.
Yok burada değil de abi.
Abi it
Abi bir dakika, ben burada ha, tamam geber. Abi nasıl gebermedin? Yürü git ya.
İbne ya. O şeye geç bak. Abi APC bazuka abi.
Abi bir dakika. Abi tam dur. Abi bunu...
Ay bazuka.
Abi şu anlık bu bana gerek yok, bu da bana gerek.
Abi tarama. Abi öleceksin abi. Abi yukarıda adam. Burada ölmüştün zaten.
Abi dur dur, ben şunu 2 dakikalık geçeyim de abi. Onu tabancayla vuramam. Hiç anormal bir silahımız varmış.
Aynen aynen.
Gel buraya abi.
Abi nişan bak, nişan al. Hadi öldü öldü.
Öldü mü abi? Ha, iyi ölmüş.
Evet.
Arkadaşlar ben burada ölmüştüm. Ben burayı Volkan'a vereyim.
İyi ben oynayayım abi. Aslında ben de hiç buraya... Oo yok baba sen dur sen dur.
Abi APC'yle ne yapacaksın burada ya?
Of iyi silah var ha.
Abi bomba da var ha. Yani bombamız...
Aa shotgun.
Abi dikkat et, gelecekler. Geliyorlar abi. Abi sağdan.
Abi yok sen değilsin ya. Sen reissin tamam anlıyorsun. Biliyoruz. Kralsın, kingsin ama.
Abi gebert.
Abi neye saklanıyorsun sen burada mal?
Abi oyun grafikleri çok güzel ya.
<laughs> Uf headshot ha.
Arkadaşlar bu seriyi tabii ki de devam etmeyi düşünüyoruz. Yani oyunu bitireceğiz biz ya.
Aynen.
Selamünaleyküm kardeşim.
Selamünaleyküm.
Abi abi abi.
Ananı ananı.
Amına. Abi dur dur hemen gitme abi.
Lan abi ne oldu?
Abi bilmiyorum.
Abi ibne nereden vurdu? Dur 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 dur.
Abi.
Abi ya üf, ben burayı sevmiyorum dur.
Ay.
Başka silah var mı? Siktir git. Sen siktir git lütfen. Abi gidin ya.
Abi öleceksin.
Abi ölmem ben de sniper mermisi boşa gidiyor, ona üzülüyorum ben. Shotgun alacağım. Shotgun geldi hani. Nerede lan?
Abi bunda yalnız bir şey var. Putma yok yani, eğilme yok.
Onlar eğiliyor, biz niye eğilemiyor ya?
Aynen abi, işte o kötü biraz.
Bas abi.
Demin de burada ölmüştüm zaten. Abi gebert. Gebert abi.
Abi öleceğim galiba.
Abi sen.
Lan mal ne yapıyor?
Abi sıkma, ne yapıyorsun? Abi mal mısın?
<laughs> Lan nereye çarptı?
Abi mal mısın?
Abi ne yapayım bu pozisyon?
Abi öldün ya.
Bu pozisyonda ben ne yapayım? Söyle ne yapayım?
Ay, al şeyleri. Abi bombanı harcayabilirsin. Öldükten sonra fulleniyor biraz. Yani acıma bombaya. Göm oraya bir tane bombaya.
Şurada da it var ama.
Öldürürüm bir sürü kişiyi. Oraya da bir bomba göm.
Yok yok, oraya dönme.
Abi yukarıda, abi yukarıda.
Ya ölün.
Abi yukarıda bak, hep onlardan biz öldük ha.
Vay ibneler.
Bir de oyun gizlemiş o adamları ölelim diye.
Abi.
Abi kaç abi.
Ya bu salak ne yapıyor?
Abi kaç. Abi mal mısın, kaç ya.
Abi niye kaçayım?
Öleceksin çünkü can o kadar.
Emin misin, canım full.
Demin ama değildi.
Ama full. Oha. Şerefsiz.
Abi.
Ya bu salak nereden geldi elime ya?
Abi sakın atma. Abi mal mısın ya?
<laughs> Değilim abi.
Gitmiyor. Gitme abi oraya.
Başka ne yedim? Aha. Son mermi.
Abi gebert onları ya.
Al girsin götüne. Şimdi öbürünü de. Yok bu değil ya.
Başka silah mı yok ya?
Tabanca. Pistol. Hadi koçum. Ben sen iyi. Sen bilirsin. Taramalıyla tarama. Oo, progress saved.
Aşağı düştüm.
Abi korkuyorum ya.
Abi sen buradan sonra bana ver.
Al kanka.
Evet arkadaşlar. Bir dakika.
Ah evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir aksilik olmuştu.
Evet arkadaşlar yine Ali'miz çatpat girdi de açmış mıydın abi sen burayı?
Açıldı abi, şuradan geçeceksin. Sağ sol taraftan. Aynen kutudan geçeceksin.
Şuradan ha. Arkadaşlar ben oynuyorum. Abi yok. Olay var şurada ya.
Abi olay var, her yerde var olay abi.
Abi buradan nasıl geçeceğiz lan? Abi al ya.
Abi git git. Bak ver.
İyi abi iyi gittim abi. Abi buradan nasıl geç?
Command I don't know what.
Abi sıkacaksın herhalde. Abi? Abi sıksana bir. Bu ne lan? Ha. Sıkılıyormuş. Çık lan. Ve vur sık. Şatkan ileri atıyor resmen, fırlatıyor.
Shotgun öküz. Ay burada ben korkuyorum biraz. Öleceğim gibi.
Ay abi.
Bir his var içimde. O yüzden ben hemen taramalıyı.
Evet. Abi taramız yoktu herhalde ya.
Taramalı yok. Taramalı yok abi.
Abi yok. Tüfek.
Fakiriz. Fakiriz abi.
Şatkanla ilerledi abi.
Abi bir mermi var.
Abi.
Abi. Abi sık. Abi sıçtık al. <laughs> Bak ibne ya abi, ibne ya.
Abi oyun o kadar gizli yere adam koyuyor ki. Abi oradan sıkamazsın onunla.
Abi başka hiç bok mu yok? APC vardı hani.
İşte o APC.
APC o değil abi. APC bu hayvan gibi başka bir şey.
Oo gidiyormuş abi.
Helal lan. Pistol adamsın ha. Helal lan. Oha. Ne?
Lan ananı sikim.
Ah! Ah!
Abi <laughs> arkadaşlar deminki duyduğunuzu aklınızdan çıkarın ilk önce.
Aynen abi. <laughs> Ama abi o pozisyon söylemek.
Abi <laughs> öyle.
Ya abi siktir gidin ya.
Aynen abi. Gitti mi abi oraya? Abi bombayı çok harcayabilirsin. Zaten öldükten sonra yeniden sıfırlanıyor.
Siktir gidin ya. Uf, iyi uçurdum.
İki tane. İki tane. Onu da al abi.
Abi ölürüm. Abi.
Abi bir kişi sandım ben onu. Abi dur dur. Al oradan sık.
Siktir.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben abi bu ne?
Abi ne oluyor abi ne?
Duvar gelmiş meleke. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Yürü git ya.
<laughs> Ya siktir git şuradan ya. Abi arkadaşlar çok kötü.
Ya bomba at oraya demin kaç oradan bomba at kaç abi. Vur bombayı oraya.
Ne dom alıyorsun lan?
<laughs> Çok.
Ne dom alıyorsun? Lan sıkmayı mı bilmiyorsun?
<laughs> Abi bayağı uzun bir arkadaşlar bir 7 dakika olmuş, 7,5 dakika.
Çok çabuk oldu lan.
Evet abi çok çabuk oldu.
Bize öyle geldi.
Abi 53 metre var. <laughs> Abi ne oluyor?
Abi!
Abi lazerli adamlar.
Abi! Abi adam sniper var.
Abi sniper değil, lazerli bir şey.
Abi orada o sniper işte. Sniper'ın lazeri var.
Bizde lazer var mı ki öyle aldığımızda sniper'ı?
Yok. Bizde yok.
İşte ama orada lazer var. O birden korktum ne oluyor lan diye.
Canımız full çıkalım.
Göm. Yürü gidin lan, görmedik mi?
Ya. Oo!
Abi şey al. Nişanı abi, nişanı.
Ananı.
Abi nişanı al.
Oo! Abi dur.
Abi nişanı al, mal mısın?
<laughs> Mermi bitti. Abi ne yapacağım dur.
Abi pok oldu.
<laughs> Tek çare.
Abi bir mermi kaldı. Abi bir mermi kaldı, mal mısın?
Abi daha başka ne yapacağım? Para yok, pul yok. Bir şey yok. Aha, aha tek mermi.
Aha.
Haydi oğlum. Haydi sniper. Geri zekalı. <laughs>
Arkadaşlar.
Abi hiç bu kadar şey yapmamıştım ya.
Arkadaşlar bir 8 dakika olmuş.
Ya ooo, çık git şuradan lan. Değişik.
Abi dur ya. Abi mal mısın? O helal.
Pistol.
Abi taramalının vuramadığı şeyi pistol vurdu.
Ver lan şunları. Oh biraz silah aldık hem. Geldi bir de snipe geldi galiba. Buradan sonra Ahmet oynasın.
Ya bas sen oraya. Abi ileri gitti.
Basılmıyor abi. Heh, bastım abi.
Abi euzubillahimineşşeytanirracim.
Abi çok zor.
Abi bilmiyorum, bir de 40 metre var abi düşün.
Daha var 36 metre.
Abi.
Abi olay. Abi olay.
Abi.
Progress yaptık mı biz?
Abi vermedi herhalde, bilmiyorum. Ama buradan sonra şimdi verir.
Abi bomba salla.
Emin misin?
Abi bomba yenileniyordu hani.
Tamam abi değil.
<clears throat> Kaç kişi lan sniper'cı?
Bilmiyorum, gelebilir ama buraya. Abi!
Aa!
Ama mısın, yürü git lan. <laughs> Sendeki cesaretin. <laughs> Ay. Ben sendeki cesaretin ay ay yani. Ben sendeki cesaretin yürü git abi ya.
O sniper çıktı adamdan.
Sniper değil abi. Tüfek mi?
Abi sniper abi.
Shotgun değil mi abi?
Sniper abi.
Ha, shotgun. Abi dur, adam vardı orada.
Abi adam çatıda. Abi tek atıyorlar.
Abi ben buraya geçemem.
Abi ver. Bura usta ve sniper'cının yeri. Şimdi Volkan Reis topun başında. Ve sniper'ı bulamıyorum.
Arkadaşlar bizim kendimize şey...
Aha.
Abi yapamazsın.
Ho!
Abi geberdi.
Abi öldüm.
Abi sıçtın.
Abi öldüm. Ölemedim abi, ölmedim. Cam full, cam full, cam full, cam full, cam full.
Abi herhalde buradan buraya geçtikten sonra checkpoint verecek. Göm.
Oo!
Helal. Abi var ama bir.
Abi bundan sonra sen oynamak ister misin? <laughs>
İsterim abi de. Abi şu ilk önce silahımızı ayarlayalım arkadaşlar.
Abi şurada adam geliyor sanıyorum. Grafiti çizmişler mal gibi duvara.
Aynen abi ya.
Shotgun al abi, başka çare yok.
Abi baş shotgun varmış abi. Ben de bir saat ne?
Abi iki mermi var yalnız bu sahada.
Abi. Lan. Yok bir şey değil mi?
Var abi.
Abi öyle bir sokak ki.
Aynen abi. Diğer yer, her yerden dikkat et Ahmet. Bomba sallasak mı hacı?
Abi, yukarılara bakıyorum en önemlisi ya.
Abi yukarıdan hiç çatçılar var da. İlerle ilerle.
Aynen abi, yok bir şey mi?
Yok yok.
Abi. Abi.
Abi korkuyorum.
Abi öyle bir sokak, öyle bir oyun yapmışlar ki.
Abi git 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 git. Aynen git.
Abi şurada bir şey görüyorum. Yok değilmiş.
İlerle abi ilerle. Paranoyak. Paranoya yapıyoruz artık arkadaşlar.
Ay.
Yavaş yavaş. Progress save.
Abi ha.
Abi progress save.
Yes.
Yes. Yes.
Abi dur dur. Abi olay çıkacak.
Abi gir oraya, gir gir, bir şey yok.
İyi abi iyi al. Oldu.
Az siktir. <laughs> Adam karşıda.
Bir dakika dur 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 dur.
Ay öleceksin. Mal. Mal.
Al. Öldü herhalde.
Öldü mü?
Öldü.
Ölmüş.
Abi öldü de bir tane.
Ay bu kadar. Bir mermisi var bu salonda ya.
Abi bir mermisi var. Başka ne var abi? Bir dakika şurada.
Başka bir bok yok abi. <laughs>
Abi hiçbir şey yok.
Abi var var snap var.
Abi tamam tüfek ben pis tamam abi iyi sniper.
Bak sniper.
Yok bir şey değil mi lan burada adam falan?
O sniper çıkar bence. Sniper kullanma.
Abi aynen ya sniperlar şimdi uğraş.
Kıyamıyor.
Abi!
<laughs>
Aa bak buraya gelecek ha. Gel lan. Adam sen gel. Ya ben gelemem. Benim ayağım sakat abi. Sen gel ya. Benim ay 12 dakika olmuş arkadaşlar. Ay benim ayağım sakat sen gel. Ya iyi ya yürü git ya. Ayağıma dal lan.
Adam aşağı düşmüş galiba. <laughs> Yok düşmüş. Abi gelebilir ya. Çık. Ay gel demiştim ben.
Ben senin gibi çocuğum.
Abi ilerle.
Arkadaşlar videonun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Tam 1,5 dakika oldu.
Abi dur. Ver ver ver.
Ay 12,5 dakika.
Abi ver.
Abi al Volkan'a vereyim. Abi bombayı salla yani gerekirse.
Siktir.
Abi bir şey olmaz ya oradan zıplarsın.
Oh. İyi ki hızlı koşma var bu oyunda.
Arkadaşlar yani 10, 12 dakika oldu. 13 dakika oldu arkadaşlar. Abi.
Abi.
Abi dibinde adam. Abi sen.
Abi sniper.
Abi videonuzu istersen burada bitirelim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden o sniper'cıyı öldüreceğiz.
Evet arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Her zamanki dediğim gibi kanalına abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.